Herkese merhaba. Bugün İngilizcenin en önemli zamanlarından biri olan Present Continuous yani şimdiki zaman konusunu çok pratik ve kısa şekilde öğreneceğiz. İlk olarak Present Continuous Tense ne demek? Bunu anlayalım. Şu anda yapılan işleri, geçici durumları ve planlanmış gelecek olayları anlatmak için kullanılır. İngilizce konuşurken sıkça karşınıza çıkacak ve anlamanızı kolaylaştıracak bir zamandır. Örneğin resme baktığımızda bu adam yemek yiyor, değil mi? Hemen size mantığını anlatacağım. Aa, Present Continuous ne kadar kolaymış diyeceksiniz. I'm having lunch at the moment. Şu anda öğle yemeği yiyorum. Ben şu anda öğle yemeği yiyorum. Cümleyi olumlu yapmak için I'dan sonra am ve ing gelecek. Peki diyelim ki öğle yemeği yemiyorum diyeceğiz. Nasıl diyebiliriz? I am not having lunch at the moment. Bakın, olumlu olarak I am dedik. Olumsuz olarak da I am not oldu. Şu anda öğle yemeği yiyor muyum diye soralım. Am başa geliyor. Am I having lunch at the moment? Ing her zaman zaten var. Çünkü şu anda yapılan eylemlerden bahsediyoruz. Sadece ilk kısımlar değişiyor. Am I having oldu. Am başa geliyor. O zaman soru sorarken am'i başa getireceğiz. Devam edelim. Olumsuz soru nasıl yapıyoruz? Aren't I having lunch at the moment? Şu anda öğle yemeği yemiyor muyum demek için bu şekilde kullandık. Aren't I? Hiç panik yapmanıza gerek yok. Bol bol örneklerle bu olayın üstesinden geleceğiz. Sen şimdi bunu öğrendin ya, bundan sonra I ile ilgili Present Continuous Tense'de önüne ne çıkarsa her türlü yaparsın. Çünkü bunun soru halini, olumlu, olumsuz, olumsuz soru halini hepsini görmüş oldun bir örnek üzerinden. Hadi birlikte kalıcı olması için pekiştirelim. Burada kız kitap okuyor. Kitap okumak reading a book. Yine I ile yapacağız bunu da. Pekiştirmek amaçlı. I am reading a book. Ben kitap okuyorum. I am not reading a book. Olumsuz, yani kitap okumuyorum. Am I reading a book? Kitap okuyor muyum? Aren't I reading a book? Kitap okumuyor muyum? Sanırım anlaşıldı artık. Çok net bir şekilde iki örnek üzerinden anladınız. Evet, şimdi cook fiiliyle yani pişirmek fiiliyle cook fiilini kullanarak ben yemek pişiriyorum. Ben yemek pişirmiyorum. Ben yemek pişiriyor muyum? Ben yemek pişirmiyor muyum? Bu senin ödevin. Bunu mutlaka yap ve yorumlarda yaz. Birlikte değerlendirelim. Geçelim you'ya. Sen. You are waiting for the bus right now. Sen şu anda otobüs bekliyorsun.
Olumlu nasıl söylüyoruz? You are waiting for the bus right now. Gördüğünüz gibi I N G'ler değişmiyor. Yine I N G'yi mutlaka getiriyoruz. Sadece I'da am getirmiştik. You'da are oluyor. You are waiting dedik. Olumsuz nasıl yapıyoruz? You are not waiting for the bus right now. Şu anda otobüs beklemiyorsun. Olumlu soru hali. Are you waiting for the bus right now? Şu anda otobüs bekliyor musun? Are'ı başa getirmiş olduk, değil mi? Olumsuz soru da şu şekilde. Aren't you waiting for the bus right now? Şu anda otobüs beklemiyor musun? Ezber yapmanıza gerek yok arkadaşlar. You, we, they hepsi aynı. Yani biz buraya we de getirsek, they de getirsek hiçbiri değişmiyor. Aynı kalıyor. Sadece özne değişiyor. Yani biz, biz otobüs bekliyoruz da yine bu şekilde söylüyoruz. Onlar otobüs bekliyor, onlar otobüs beklemiyor. Bu şekilde söylüyoruz. Bakın örnek we ile yaptık. Hiçbir şey değişmedi. Sadece özne değişti. Geri kalanların hepsi aynı. We are waiting for the bus right now. Şu anda otobüs bekliyoruz. We are not waiting for the bus right now. Şu anda otobüs beklemiyoruz. Are we waiting for the bus right now? Şu anda otobüs bekliyor muyuz? Aren't we waiting for the bus right now? Bu da olumsuz soru hali. Şu anda otobüs beklemiyor muyuz? They de aynı şekilde. They are waiting for the bus right now. Şu anda otobüs bekliyorlar. You, we, they. Bunlar aynı. Tamamen. Sadece I değişiyor. I'da am geliyordu, değil mi? Hadi gelin birlikte bunu yapalım. Bir doğum günü pastası görüyoruz. You are organizing a birthday party this week. Bu hafta doğum günü partisi düzenliyorsun. Bunu nasıl olumsuz söyleriz? You are not organizing a birthday party this week. Olumlu soru yapmak için yer değiştiriyoruz. Bakın, you are'ı are you yaptık. Are you organizing a birthday party this week? Olumsuz soru yapmak için de aren't you organizing a birthday party this week? Bu kadar basit. Neydi? We, they de aynı şekilde geliyordu. Hiç değişen bir şey yok. Bakın aynısı. Olumlu, olumsuz, olumlu soru, olumsuz soru hepsini bir slide içerisinde gördük. Watch a movie. Film izlemek. Örneğini ister you ile, ister they ile, ister we ile yap. Değişen hiçbir şey yok. Birini seç ve yorumlarda yaz bakalım. Burada dans eden bir çocuk görüyoruz. He is dancing now. Nasıl söylüyoruz olumlu? O şimdi dans ediyor. Yani he is. He erkekler için kullanılır zaten. He is dancing now. Aa, bakın burada da her birinde I N G gelmiş yine. Değişen bir şey yok bu kısımda. Hı, He'den sonra is gelmiş. You, we, they'de are getiriyorduk. He'de is gelmiş. Hmm. He is not dancing now. Olumsuz hali de bu şekildeymiş. O şimdi dans etmiyor. He is not dancing now dedik. Soru sormak için değiştirecektik yerlerini, değil mi? Is he dancing now? Olumlu soru yapmak için bu şekilde söylüyoruz. O şimdi dans ediyor mu? Olumsuz soruyu da isn't he dancing now diyoruz. O şimdi dans etmiyor mu? Is, isn't oldu çünkü olumsuz bir soru soruyoruz. Peki kızlar için nasıl? Değişen hiçbir şey yok arkadaşlar. Yani he'den sonra is getirdik, she'den sonra da is gelecek. He'den sonra olumsuz is not oldu, she'den sonra da is not oluyor. Is he dancing dedik, is she dancing? Isn't he dancing? Isn't she dancing? Hiçbir şey değişmiyor. Sadece she dedik çünkü kızlarda she. It. It'te bir ufak bir ayrıntı var. It de aynı şekilde he, she, it'te is gelir. Ama it cansız veya hayvanlarda kullanıldığı için ben aynı örneği burada yazamam. Çünkü mesela the dog is dancing now diyemem. Köpek şu anda dans ediyor diyemem. Ağaç dans ediyor diyemem. O yüzden bu örnekte getirmiyoruz. Başka bir örnekte getiriyoruz ama yapı olarak hiç değişmiyor, aynı. It is snowing today. Bugün kar yağıyor. It is not snowing today. Bugün kar yağmıyor. Is it snowing today? Bugün kar yağıyor mu? Isn't it snowing today? Bugün kar yağmıyor mu? Bakın hiçbir şey değişmedi. Sadece it getirdik. It de cansız veya hayvanlarda kullanılıyor. Kalem olsun, kitap olsun, karlı hava olsun, yağmurlu hava olsun, hayvanlar olsun, bunlarda it getiriyoruz. Hadi gelin bu örneği de birlikte yapalım. Çocuk ders çalışıyor, değil mi? Jack is doing his homework right now. Şu anda Jack ödevini yapıyor. Olumlu bu şekilde söylüyoruz. He yerine Jack dedik. Zaten erkekler için he kullanıyorduk. Jack dedik. Aynı. Değişen bir şey yok. Yani he demedik, Jack dedik bunun yerine. Jack isn't doing his homework right now. Jack şu anda ödevini yapmıyor. Olumsuz hali bu şekilde. Olumlu soru sormak için ters çeviriyorduk. Is Jack doing his homework right now? Jack şu anda ödevini yapıyor mu? Isn't Jack doing his homework right now? Jack şu anda ödevini yapmıyor mu? Peki kızlar için? Kızlar için she diyorduk. Funda dedik onun yerine. Funda, she aynı. Funda is doing her homework right now. Funda şu anda ödevini yapıyor. Funda isn't doing her homework right now. Isn't oldu. Olumsuz yaptık çünkü. Is Funda doing her homework right now? Funda şu anda ödevini yapıyor mu? Is'i başa getirdik. Isn't Funda doing her homework right now? Funda şu anda ödevini yapmıyor mu?
It yerine the dog dedik. The dog is barking these days. Olumlu cümle yapmak için köpek bu aralar havlıyor. Olumsuz nasıl yapıyoruz? The dog isn't barking these days. Köpek bu aralar havlamıyor. Soru yapalım. Is the dog barking these days? Köpek bu aralar havlıyor mu? Olumsuz soru. Isn't the dog barking these days? Köpek bu aralar havlamıyor mu? Laugh, gülmek demek. Sizden laugh fiilini kullanarak he ile ilgili bu şekilde bir örnek hazırlamanızı ve yorumlara yazmanızı istiyorum arkadaşlar. Bu örneği kendin yazdığın için daha çok pekiştirmiş olacaksın ve konuyu çok iyi kavramış olacaksın. Now, şimdi. Right now, şimdi. At the moment, şu anda, şimdi. Today, bugün. This week, bu hafta. This month, bu ay. These days, bugünlerde. Currently, şu anda. At present, şu anda. Present continuous tense, şimdiki zaman, şu anda yapılan şeylerden bahsettiği için cümlenin sonuna bunları getiriyoruz. Yani sorularda simple present tense'ten ayırmak için özellikle buralara dikkat etmeniz lazım. Bu gibi yapılar size ipucu veriyor. Evet, bu alıştırmayı birlikte yapalım. Study fiilini present continuous tense kullanarak yapacağız. Şimdiki zaman yani. I am studying oluyor değil mi? Evet. She T V now diyor. Not diyor. Olumsuz. Nasıl yapıyorduk olumsuzu? She is not watching T V right now ya da now. Burada soru sormamız gerekiyor. Read fiilini kullanarak. Soru sormak için are'ı başa getiriyorduk çünkü you var. Are you reading a book at the moment? Şu anda bir kitap okuyor musun? We demiş. Play fiilini kullanarak olumsuz bir cümle kurmamız lazım. We are not playing football today. Ya da kısaca we aren't da diyebilirsiniz. Ya da she, she isn't. Bu şekilde de oluyor. Yani değişen hiçbir şey yok. Sadece kısaltılmış hali. Sorularda görürseniz endişe etmeyin. Yine bir soruyla karşılaştık. He demiş, work demiş. Is he working on the project currently? Şu anda bir proje üzerinde çalışıyor mu? They. They nasıl yaparız şimdiki zaman? They are going to the market right now. She not clean demiş. She is not cleaning her room these days. Siz de benimle birlikte yapmaya çalışın arkadaşlar. Rain. Soru soracağız. It var. Ne getiriyorduk? Hani ters çeviriyoruz demiştik. Evet. Is it raining now? Bakın bu I N G'ler hiç değişmiyor. Hep getireceksin bunları.
Always talk loudly in class demiş. You are always talking loudly in class. Sınıfta her zaman yüksek sesle konuşuyorsun. I not exercise this month. I am not exercising this month. They travel this week. Soru soruyoruz. Are they traveling this week? We paint the walls today. Today demiş, bugün yapıyorsun. We are painting the walls today. Bugün duvarları boyuyoruz. He not use his phone at the moment. Olumsuz yapacağız. He is not using his phone at the moment. O şu anda telefonunu kullanmıyor. I ile nasıl soruyorduk sorumuzu? Am I doing this right? She study hard these days. Bugünlerde o çalışıyor. Bugünlerde o çok çalışıyor. She's studying dedik. Eğer İngilizce'de sık kullanılan Simple Present Tense hakkında da bilgi almak istersen açıklamaya link bırakıyorum. O linke tıklayarak videoyu da izleyebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi, yorumlarda sorularınızı yazmayı unutmayın. İngilizcenizi birlikte geliştirmeye devam edelim. Hoşça kalın.